Herkese merhaba. Welltures Global Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Can Kahraman. Bu videomda sizlere şirketimizin ürünü olan collagen Eye ürünümüzden bahsetmek istiyorum. Öncelikle paket dış tasarımımızı inceleyeceğiz. Sonrasında ise kısaca içeriklerinden bahsetmiş olacağım ve paket içeriğini sizlere göstereceğim. İlk olarak en üstte şirketimizin logosu, ürünümüzün ismi ve Beauty serisi olan bir ürünümüz. İçerisinde firming, anti aging, hyaluronik asit, collagen, koenzim Q on, E vitamini ve sol altta ise yüzde yüz natürel olduğunu bizlere göstermekte. Paketin arka kısmında dikkat ve kullanım talimatını Türkçe ve İngilizce şekilde görebilirsiniz. Sağ tarafta ise ürünümüzün, şirketimizin almış olduğu sertifikaları burada görüyorsunuz. Alt kısımda ise şirketimizin sosyal medya hesapları, adresi ve müşteri hizmetleri telefonunu görmektesiniz. Ve bu paketin içerisinde dört farklı bant çeşidi var. Bunun formunu da sizlere birazdan göstereceğim. Kısaca bu ürünün etkilerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi içeriklerde de firming sıkılaştırıcı olarak bilinir. Anti-aging vücudun alması gereken kırışıklık olan bölgelerin düzeltilmesinde etkilidir. Aynı şekilde hyaluronik asit göz sağlığında etkilidir. Collagen ise vücudun alması gereken collagen miktarını sağlayarak eklem rahatsızlıklarını önler. Koenzim Q on ise saç derisi, saç çıkma ve uzama gibi konularda etkilidir ve ayrıca cildin nemlenmesinde de etkilidir. E vitamini ise tüm bunların yanı sıra bağışıklık sistemini güçlendirerek daha çok formda kalmamızı ve hormonal bozuklukları ise düzeltmede etkilidir. Şimdi ise paket içeriğine geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi paket içeriğinden dört farklı bant çıkmakta. Bu bant formu sıvı formlarla birleştirilip kırışıklık olan bölgeye yapıştırılarak bizlere sonuç verir. Bunun kullanım bölgesi ve süresini şöyle anlatabilirim sizlere. Bu ürünün göz çevresini ele aldığımızda her birini geceden sabaha kadar olan süreç boyunca yapıştırabilirsiniz. Haftada iki ürün kullanmanız sizin için kırışıklık sonucunda daha çok etkilidir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten şimdi uygulama bölgesi olarak da video ekrana gelmiş olacak. İyi seyirler.
Videodan izlediğiniz üzere yapıştırma bölgelerini bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece göz çevresi olarak kalmayıp alın kısmındaki kırışıklıklarda ve dudak etrafındaki kırışıklıklarda da bu ürünü tercih edebilirsiniz. Böylelikle bir bant videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Siz de Welltures Global ailesinde olmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında referans kayıt linkim orada olacak. Kimlik bilgilerinizi doğru girerek kayıt olabilirsiniz. Sadece ürün temin etmek isteyenler için ise e-shop linkim orada olacak. Oradan da ürünleri temin edebilirsiniz. Başka bant videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.